Kolay gelsin.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba. Kış geldi. Bizim dün gece petekleri açtılar. Perdeyi omzuna alman lazım Nuri.
Bir şey olmaz.
Bir yere takıp yırtma.
Anne.
Şortunu da düzelt.
Ne o?
<laughs> Gel <laughs> tamam şimdi.
Babamın arasına gitmiş. Puh!
Arkadaşlar, yaz boyu camlar açık olduğu için malum bu seneki sıcaklardan dolayı biliyorsunuz. Bir de bizim burası yol kenarı çok tozlu oldu. Ben de perdeleri yıkamak için biraz geç kaldım. Geç de kalmadım da camları kapatayım dedim, öyle yıkayayım.
Tabii. Oğlun var, dayı vermedin. Takar perdeleri.
Yani ben mi takayım sen varken? Zaten uzanamıyorum Nuri ben oraya. Merdiven boyuma göre değil.
Tamam, her şeyin bir karşılığı var anne.
Yani.
Ya ben dedim biraz önce sana çocuk.
Tamam neyse, geç o konuyu şimdi.
Ben, ben...
Düşüneceğiz, nasip o.
Arkadaşlar artık ehliyetim var biliyor musunuz?
Ehliyet aldı bu arada, şeyden geçti.
Motor bisiklet ehliyeti aldım.
Motor ehliyetini. Camları da silmeye çalıştım ama yani şu kısma ulaşmak çok zor oldu. Dışarıdan viledayla, şeyle, çekpasla silmeye çalıştım. Daha yerler her yer temizlenecek. Şu hale bakın.
Arkadaşlar
Koltukları falan süpürdüm, sandalyeleri.
beni alan yaşadı.
Seni alan yaşadı mı?
Ha.
<laughs> Evet, Nuri taliplerini bekliyor.
Yo, ben öyle bir şey demedim.
<laughs> Beni alan yaşadı dedin.
Tamam da yani bu taliplerimi bekliyorum demek mi?
<laughs> Evet, talibe açığım demek.
Değilim.
Desene küçükken kızımı vereceğim diyen teyzeler neredesiniz diye.
Vallahi zamanında birini denedik olmadı. <laughs> O yüzden çok da şey olmuyorum.
Nasip ya, şaka maka da bu tür şeyler nasip.
Tabii ki de.
Allah her şeyin hayırlısını versin. Nuri ya, bizim şunun bir bakım ihtiyacı var Benjamin'in. Dibine sağlam bir şey dikip düzgünce bağlamamız lazım, yatıyor. Bir tarafa yatıyor.
Dur dur.
Pardon, bitti zannettim.
İşime engel oluyorsun.
Tamam.
Bakım yapıyorum.
Biliyorsunuz, tamam. Diğer tarafın perdelerini taktım ben buraya. Şöyle boyu göstermiştim de. Yeniden perde diktirmedim açıkçası. Bunlar, bu ben bu perdeleri seviyorum. Asla buruşmuyor.
La elleme elleme, kolum ağrıyor, elleme.
Çekmeyeceğim ya.
Ya bir de elim yara olacak. Bu ne böyle en dibe taktırıyorsun?
Şurayı göstereyim. Bu gofret sağ olsun. Küçükken atlamıştı perdeye. Sinek yakalıyorum diye.
Eline koluna sağlık.
Ee, ondan dolayı. Onun dışında başka bir şey yapmadı akıllı oluşum benim. Bir kerelik. Öyle işte.
Çek.
Paşanın heh, geldi. Paşanın kafesini falan da temizledim. Bu arada tertemiz mis gibi olmuş. Bir saniye. Ah, diğer parça.
Elim yara aldı.
Niye? Şeye mi takıldı kornişe? Bu sefer boncuklu taraftan takmaya başlayacağız.
Hı. Şuradan.
Aha, bir saniye. Şura ne olmuş?
Bırak bakayım.
Orayı bir düzeltsene. Kendine mi takılmış? Sökme sakın.
Düzeltemiyorum.
Bir saniye.
Dur sen şunu tut.
Hı.
Şunu çek de gözümün önünde.
Tamam. Bunlar diğer taraftaki ca-, iki camın perdesi arkadaşlar, hatırlarsanız. Şey tarafındaki. Ortada tablo vardı. Oradaki şey perde. Ay Nuri.
Ha.
Çok kirlenmiş imiş.
Yok ya.
Tertemiz olmuş.
Yok ya.
Vallahi. Sapsarı duruyordu bildiğin toz yüzünden.
Sanki var ya anne. Hizmetçin dahi hiç umurunda değil, hala temiz diyorsun ya.
Biliyorum takması zor. Bütün erkekler de aynı şeyden şikayetçi. Ama perde bir evin olmazsa olmazı.
Sana bir şey diyeyim mi? Kendi evimi ileride yaptıracağımı söyleyeyim mi?
Hı.
Şunlardan birer tane yaptıracağım. Camlarla renkli cam yaptıracağım. Ha, hiç uğraşmıyor.
Hı.
Hanım da uğraşmasın. Ne gerek var? Canım benim niye bu tür şeylerle kendini yoruyor?
Bana da yaptırsaydın işe yarıyorduysa.
Dedim. Perdesiz ev mi olur dedi. Yoksa ben bunları dış...
Ama içeri görünür ki her şekilde.
Hayır ya. Bak şu renkli camları görüyor musun? Bak onlar düz renkli cam. Ben onların dıştan görünümünü yaptıracaktım.
Ha.
Yani nasıl?
Film çektirecektim.
Gibi. Evet. İçeri görünmeyecek. Dışarı görünecekti.
Işığı yakınca?
Görünmeyecek.
Öyle bir şey olsa niye camcılar yapmasın ki? Onlar sadece balkonlarda.
Sen at, at mı koş? At mı koşturuyoruz burada? Yaptıran bir ton insan var. Bir de hani insanlar sapık mı? Bizim evi niye gözlesinler ya?
Ya oğlum belli mi oldu? Herkes bizim gibi iyi niyetli değil ki. Bir sürü sapığı var. Her türlü insan var.
Ya ararsam evlerini ateşlerim. Bunu daha veririm. Abi değil. Ay yoruldum lan. Oğlum yok.
Dinlen dinlen.
Bitmiyor, bitmiyor.
Bitti bitti. Şovu gitti, azı kaldı.
Telefonumu versene. Alarm vurmuştum da. Alarmı kapatalım.
Daha yerleri süpüreceğim, sileceğim.
Heh.
Bir sürü işim var.
Yok ya.
Bir de senin odanın camları kaldı balkonla.
Benim oda elleme. Benim odayla hiç uğraşma.
Uğraşma ne ya, toz pislik içinde.
Ben çok mu temiz?
Tozu pisliği gidiyor, silince tertemiz mis gibi oluyor.
Ben çok mu temiz?
Gökyüzü güzel görünüyor. Şöyle.
Ben gökyüzüne bakmıyorum ki.
Kokusu gidiyor, her şey iyi oluyor. Bu arada bunlara şey takmadım arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları. Kruvaseydi diğer camda. Ama burada yani binalar birbirine yakın olduğu için takmadım.
Bana iyilik, bana iyilik yapmak istiyorsan dediğim olabilir.
Düşüneceğiz Nuriciğim, canım.
Onu kapıya çıkarırım zaten. Şuraya.
Hmm.
Ne hı?
Tak tak perdeyi tak.
Bir dakika, ona göre geri çıkartacağım. Ne hı?
<laughs> Geri çıkartacağım diye. O beni ilgilendirmez. O senin sorunun Nuri.
Ha tamam. Ne benim sorunum olan?
Oraya çıkarıp çıkarmamak.
Ha tamam. Tamam şimdi oldu. Yoksa dedim annem ne yapıyor? Aman tanrım dedim, bana kapatıyor.
Beni perde takmamakla mı tehdit ediyorsun Nuri?
Evi dağıtmakla.
Çok toplusun sanki.
Ben mi dağıt?
Seni görmüyorum ben şu an ya.
Benim dağınıklığım bir tek kendi odam anne.
Şöyle çekeyim. Heh. Öyle gerçi de.
Ben ne zaman gelip salonu dağıtıyorum? No, aksine topluyorum.
Hiç bizim salonu dağıtan kimse yok.
Ay kollarım acıdı.
Bitti bitti. Birkaç tane kaldı. Düğme orada değil mi şey?
Hmm. Cebimde.
Tamam. Benjamin'ime bakılsana. Bu tarafa bayağı bir eğildi. Kaç defa kestim ama yine de eğiliyor.
Çek bakayım şunu.
Diğeri böceklendiği için.
Dur. Dur. Çek bakayım.
Tamam, ayarlarım ben biraz sonra. Fazlasını şey yapma. Orada dipte kalsın. Ortalayalım camı. Böceklendiği için diğeri balkona attım. Bir de alttaki benim storlarım krem olduğu için perde biraz da o yüzden de krem görünüyor. Böyle. Zaten bu koltuklara tamamen beyaz perde olmaz. Ona göre almıştım ben bunları. Her yeri yumuşatıcı kokusu sardı. Son temizliği de yaptım. Son derken perdelerden sonra kalan işleri diyelim. Yerler hala ıslak, girmeyeceğim, size buradan göstereceğim. Toz aldım. Süpürdüm. Önce süpürdüm, sonra sildim tabii ki. Normal sıraya göre. Şu gördüğünüz küçük tospik var ya, o beyefendi oraları hep batırıyor. Evet sen sen. Şöyle yapalım. Bütün ince tüyleri her yere gidiyor arkadaşlar. Başka koyabileceğim bir yer yok onu. Mutfağa koyduğum zaman bizi çok rahatsız ediyor. Yani şöyle söyleyeyim. Saat onda uyudu beyimiz diyelim. Işığı yaktığımız zaman kıyameti koparıyor. Biz de onu salonda tutacağız bu sene. Yanında ben de burada laptopta işim olduğu sürece yalnız kalmıyor. Kısacası böyle. Koltukların şu araları var ya, bunları Chester'ların, bütün gofretin tüyleri, Paşa Bey'imizin çişleri üzerinde gezdiği için onları falan tek tek süpürdüm. Yani kısacası kışa hazırlık temizliği oldu bu biraz. Perdeler mis gibi oldu, tertemiz. Salondaki işim bitti. Paşa, kirletme salonu, duydun mu beni? Duydun mu beni Tospik? Şimdi Nuri'nin odasını temizleyeceğim.
Camlarını falan sileceğim. Çünkü diğer odaların camlarını sildim. Bir Nuri'nin odasıyla balkon camlarım kaldı. Nuri'nin odasını da halledeceğim. Her yeri süpüreceğim, sileceğim. Ama balkon camlarını sonra Nurettin'le sileceğim. Onun için de size ayrı bir vlog çekerim. Çünkü bugün hepsini yapamam. Zaten havada yerler kurudu. Biraz şöyle geçeyim kenardan. Havada biraz kapalı, yağacak gibi. Yağsa da camlar çok fazla şey olmaz artık. Hani öncesinde tozla birlikte resmen çamur olmuştu. Hani temiz cama yağması çok fazla bir şey ifade etmiyor açıkçası. Kirlense de eskisi kadar kirli olmuyor kısacası. Evet böyle. Temizlik var ya, mis gibi mis gibi. Temizliği çok seviyorum. Her yer böyle deterjan koktuğu zaman çok huzurlu ve rahat oluyorum derli toplu olunca. Salonumu batırma. Tamam mı Tospiyim? Duydun mu beni? Boncuğum. Çıkma derdinde, umurunda bile değil. Tamam tamam, çıkaracağım seni.